Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara ikinci altılısında, altılının ilk ayağında arkadaşlar şansını, kalitesini bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm atacağı acı sprint ile, korkunç sprint ile bu grubu kolay atlamasını bekledim. 9 numaralı Taylalo'yu kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda 9 numaralı Hassasiyet, 6 numaralı Can Olucan, 7 numaralı Özerdinç, kupon bırakmayacak kapasite olan 2 numaralı Bükeç ve 3 numaralı Hedbe yazacağız. Altılının üçüncü anda önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Çıktığı gibi bitirmesini bekledim. 5 numaralı Muallim Alim'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü anda yarışın hızlı gitmesi, şanslarını, katlarını hayli hayli yüksek gördüğüm 4 numaralı Malkoçan ve 5 numaralı Braytop'un acı sprintine kralları kralları dayanamaz diyorum. Altılının 5. anda önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Çok kolay bir yarış yapmasını bekledim. Çıktığı gibi kazanmasını bekledim. 1 numaralı Avcımı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağında 5 numaralı Starliçe, 4 numaralı Ateştay, 1 numaralı Melda Kız, 6 numaralı Balbalam, 8 numaralı Gülpençe, kupon bırakmayacak 8 numaralı Gülpençe, 10 numaralı Kırmızı Başlıklı Kız ve 11 numaralı Sahracan yazacağız. Herkese bol şans.